Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir YouTuber olan Bilgi Camiası'nın yeni bir videosu var. Exe oyunları. Bugün onları izleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bilgi Camiası'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Orada videonun başında linkini koyacağım. Açıklamada da linkini koyacağım. O yüzden siz abone olup like atın. Her zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım. Başladık. Exe. Oo, Sonic Exe. Oh, Roblox'taki karakter. Oha. Mario? Ne alaka? Oo, lanetli Exe oyunları. Oha, bu nasıl video? Bu arada arkadaşlar siz Bilgi Camiası kanalını izliyor musunuz? İzliyor musunuz? Ben çok severim. Bakalım.
Herkese selam. Bu videoda bir konuğumuz var.
Bu kim?
Oyun camiası ile beraber ortak bir video çekiyoruz.
Aa.
En lanetli ve gizemli Exe oyunları.
Oo.
Oyun camiası Hasan abimin kanalına da abone olmayı sakın unutmayın.
Abi ben her zaman bir ben her zaman merak etmişimdir.
Orada hem eğlenceli hem de
Kübra ablayla Hasan abiydi galiba. Kardeş miydi? Hep onu merak ederdim. Bu arada arkadaşlar böyle başka kanalların videonu izleme videoları gelsin mi? Eğer bu videoya dört like gelirse başka bir videolarını da izleyeceğiz. O yüzden buraya dört like gelsin.
ürkünç oyunlar oynuyoruz.
Evet. Bu arada bunun kanalına da abone olun.
Bu arada videomuza yirmi bin like gelirse diğer Exe oyunlarının gizemlerini de anlatacağız.
Oo. Abi like atın bu kanala. Bakın.
Bu yüzden abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Oha, Gumball.
Tüm bunları yaptıysanız videoya geçiyoruz.
Marinette mi? Ne alaka lan?
Google Exe.
Nasıl? Böyle bir şey yok.
Google'ı herkes biliyordur.
Evet biliyoruz.
Her türlü şeyi aratabilir ve gezinebilirsiniz.
Evet kediye bak.
Peki ya Google Exe?
Oluyor. Bu ne lan? Bunu yap.
Oyun açılınca size bunu yapmamalıydın diye bir yazı çıkarıyor.
Bunu yapmamalıydın. You shan't have done that. Oha. Bunu yapmamalıydın.
Sizi tehdit ediyor ve bilgisayarınıza gizli mesajlar bırakıyor.
Welcome to the nightmares. Kabusuna hoş geldin. Bir dakika, bu ne? Ne yazıyor? I am here. You shouldn't have done that. Your end is near. Look behind you. Ben buradayım. Bunu yapmamalıydın. Son yaklaşıyor. Arkana bak. Oha.
Yani resmen bilgisayarınızı ele geçiriyor.
Senin yerinde olsam buraya tıklamazdım. Oha! Danger! Bilgisayarın ele geçirildi. Oha!
Birden çıkan jumpscare'ler
Ananı. Korktum.
ve korkunç sesler
Welcome to Google Stakers.
insanı kalpten götürüyor.
Google yavrusuna hoş geldin.
YouTube'u açınca ise bununla karşılaşıyoruz.
YouTube.
Çok ürkünç.
Oha, bu ne? Buradaki kişi de ne? Bakın bu.
Hiçbir video açılmıyor.
Kim?
Ve her yerde altı yüz altmış altı, yani şeytanın o sayısını görüyoruz.
Ne ne? altı yüz altmış altı. Oha. Nasıl bir şey?
Google Exe'yi indiren çok kişi tekrar silemediğini ve lanetli olduğunu söylüyor.
Oha.
Gerçekten korkutucu. Ya sizin fikriniz ne? Yorumlara mutlaka yazın.
Ben bunu indirmem la. Siz indirir miydiniz? İndirenler, indirmek isteyenler like'sın, sayımızı bilelim.
Ben Exe. Hayır hayır, Ben ten değil.
<laughs>
Bu oyun bilgisayarınızı kontrol ederek ele geçiriyor.
Aa, oyun camiası geldi. Oha, bu ne lan? Elf bu.
Oyunu silmek istediğinizde ise Ben Exe aniden çıkarak buna izin vermiyor ve size görevler veriyor.
Oy. Bu ne? Oha. Siz bunu indirir miydiniz? Ha. Ben bu e
Bilgisayarına gizli bir dosya koyacağım.
biz bilgisayarın bir küçük dosya koyacağım.
Dosyayı bulman için iki dakikan var. Her yeri kontrol etmeyi unutma. Eğer iki dakikada dosyayı bulamazsan işin biter.
Oo.
Görevler giderek zorlaşıyor ve size bulmacalar soruyor. Ve yapamayınca tehdit mesajları almaya başlıyorsunuz.
Bu gerçekten çıldırmış.
Çok kişi bu oyun yüzünden tüm özel bilgilerini ve bilgisayarını kaybetti. Oyun resmen lanetli ve ürkütücü. Peki siz aksiyon için böyle bir oyun indirir misiniz?
Ben indirmem.
Yorumlarda tartışalım.
Benim bilgisayarım var ama indirmezdim. Bu tipe bak.
Sonic Exe.
Oha. Abi ben bu Sonic X'den çok korkandım eskiden. Ama Sonic gerçekten çok favorim bir karakter. Bu arada onun oynadığımız videonu da izleyin arkadaşlar.
Küçükken herkes Kirpi Sonic çizgi filmini izlemiş veya oyununu oynamıştır.
Evet, ben bu oyunu işte bu oyunu oynamıştım arkadaşlar. Başka oyunları da oynayacağım yakında.
Elbette Sonic'in de lanetli bir eksesi var.
Nasıl karakter?
Ve bence en ürkünç olanı bu olabilir. Oyunda ilerlerken kanlı bir göl görüyoruz.
Aa, ben bunu hiç fark etmemiştim.
Ve ölü cesetler karşımıza çıkıyor.
Ama ölü cesetleri evet fark etmiştim.
Ve aniden Sonic peşimize verip kovalıyor.
Bu nasıl bir şey? Evet.
Ve tabii ki de öldürüyor.
Bunun filmi de var arkadaşlar. Son ikisi. İsterseniz onu da izleyelim. Bu. Kedim geldi la. <laughs> Gel. Pis, pis, pis. Oo.
Şu ana kadar oyunda Sonic'i yenebilen olmadı.
Gel.
Ve oynayan bazı yetişkinler bile bitiremedi.
Kedim burada da arkadaşlar. İsterseniz kediyi göstereyim arkadaşlar. Bakın burada. Bakın açılsın. Evet abi. Kedim bu. Bakın. Kedim bu arkadaşlar. İşte biz devam edelim. Bunu sevdiğimi sanmıyorum.
Oyunun sonundaysa Sonic tanrı olduğunu söyleyip korkunç bir çığlık patlatıyor.
Bekle. Sizin kalbim. I am good. Oha.
Bu oyunu kimin yaptığı hala bilinmiyor.
Estağfurullah, estağfurullah. Çarpılmayız inşallah.
Fakat oldukça lanetli ve ürkünç olduğu kesin.
Gerçekten. Bizim tanrımız Allah'tır. Ne lan? Koro sesi bu.
Thomas Exe.
Abi Thomas. Küçüklüğümden sevdiğim çizgi filmi.
Eskiden çıkan Thomas çizgi filmini hatırlayan var mı?
Şarkısını bile ezberlemiştim ama unuttum.
Çizgi filmde Thomas yolcuların bindiği iyi kalpli bir trendi.
İzlemiyorum.
Ama Exe'sinde tam tersine yolcuları öldüren korkunç bir tren oluyor.
İyi de orada. Aa, bu oyunu biliyorum. Ben oynadım ben bu oyunu.
İnsanların acımasızca üstünden geçen Thomas Exe oyunun sonunda patronla kavga edip en son onu da öldürüyoruz ve oyun son buluyor.
Oynamadım aslında. Oyna, oynamasının videosunu izlemiştim. Abi gerçekten. Uuu.
Fakat benim aklıma takılan yolcular neden yolun ortasında?
Sen şöyle söyleyeyim. Belki yolcular intihar ediyordur.
Neyse oyun bu, kurcalamayalım.
<laughs> Yani. Ama Among Us var. Ben baş kafamı.
Pony Exe.
Abi. Ben bu çizgi filmi çok severdim. Ben bu çizgi filmi çok severdim eskiden.
Küçükken izlemeyen var mı? Ne güzel günlerdi.
Evet.
Tuhaf ama bunun da bir eksesi var.
Pinkie Pie Exe.
Gülümse.
Smile. Evet ya, bu çok birazcık
Oyun çok sevimli şekilde başlıyor.
garip bir karakter.
Müzikler, renkler.
Ha, Twilight en sevdiğim karakter.
Fakat sonra cehenneme dönüyor.
Nasıl? Ne oldu? Oo!
Yerlerde pony cesetleri ve kanlar var.
Twilight'a bakın lan. Oha, bu nasıl bir şey?
Pinkie Pie herkese gülümse dese de kendisi gülümsemiyor ve önüne çıkanı öldürüyor.
Smile. İyi de öldürmüyor ki. İyi de bunların gözleri hareket ediyor.
Son olarak da prensesi.
<gasps> Oo.
Sadece gülümse.
Nasıl bir şey?
Psikoloji bozan bu oyun oynayanlar tarafından lanetli sayıldı.
Abi tipe bak. Smile Exe değil bu. Pinkie Pie Exe.
Ve oyun çoğu yerden kaldırıldı. Siz böyle bir oyunu oynar mıydınız?
Hayır, ben hiçbir zaman oynamam.
Mario Exe.
Aga be. Mario'yu ben çok severdim.
En popüler oyun karakteri olan Mario bilmeyen yoktur.
Yakında oyununu oynayacağım. Ama çakmasını. Dıt dıt dıt. Ben bu versiyonu çok sevmem.
Ve elbette bunun da bir korku versiyonu var.
Evet. Yakında Mario'da oynayacağız.
Oyunda her şey normal giderken birden Mario Exe kuleyi ateşe verip oradan uzaklaşıyor.
Oha! Oha, mantarlara bak.
Ve biz de onu yakalamaya çalışıyoruz.
Öldüler. Oha!
Sizce bir Exe oyunu mutlu biter mi?
Bitmez.
Bitmez. Sonunda Mario Exe'yi yakalıyoruz. O prensesi uçurumdan aşağı atıp kaçıyor.
<gasps> Oha!
Bu oyunda kazanabilmek imkansız. Bu iki korku oyunundan sizce hangisi daha korkunç görünüyor?
Bence Sonic.
Yorumlarda tartışalım.
Mario Exe bildiğin normal, sonra da garip gidiyor. Arkadaşlar pardon. Küçük bir işim çıktı. Bir dakika pardon. Evet, devam edelim.
Gerçekten tuhaf oyunlar.
Ana!
Sizce hangisi daha korkunçtu?
Video bitti mi?
Haydi yorumlara yazın. Diğer oyunların eksi hali için videomuzu
Tamam o zaman ben de videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bilgi Camiası'nın kanalına, Oyun Camiası kanalına ve elbette ki benim kanalıma da abone olun, videolarımı da like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum Yoz ailesi. Hoşçakalın, bay bay.